Değerli dostlar, Köy TV ekranlarından tekrar hepinize hayırlı günler diliyoruz. Neredeyiz? Bugün Hatay'dayız, Erzin'deyiz. Ege Ekin Organik sponsorluğundaki tarımda kaolin kili kullanımının ikinci bölümündeyiz. Burada narenciye grubunda ve farklı ürünlerde kaolin kilinin kullanımını sizler için detaylandıracağız. Misafirlerim var. Hem meslek büyüğümüz, ziraat mühendisi, yüksek ziraat mühendisi abimiz Mehmet Bey var ve Onur Avcı yine ziraat mühendisi konuklarım. Güzel bir söyleşi olacak. Tabii ana amacımız projede ilk bölümde de söylemiştik. Özellikle tarımda son zamanlarda yıldızı parlayan, kullanımı artan kaolin kilini anlatmak, gerçek kaolin kilinin farkını ortaya koymak ve kaolin kili tarımda hangi alanlarda kullanılır ve çiftçiye sağladığı faydalar ne? Bunları bu projede ana amacımız sizler için ekrana getirmek. Onur Bey, yayına hoş geldin. Tekrar beraberiz.
Hoş bulduk.
Vallahi bugün serin de. Dışarı sıcak ama bizim oturduğumuz yer serin. Güzel.
Valla bölgeye göre de herhalde en esintili yerlerden birindeyiz.
Esiyor. Evet.
Şanslıyız bugün.
Evet. Şimdi tabii proje ilk başlangıçta da konuşmuştuk ama her bölümde ben konuşmak istiyorum. Biraz kaolin kilin tanımıyla başlayalım. Tabii tarımda özellikle son zamanlarda yıldızı parlayan bir ürün. Kaolin kili nedir? Tarımdaki yeri nedir? İlk bir girişle size başlayalım.
Kaolin kili doğal bir madendir. Oldukça hafif bir madendir. Suyu itme özelliği olan ve hem temel olarak cam ve seramik sanayinde kullanılan hem de pek çok alanda, bunlar nedir? Mesela hapların kaplanmasında, kağıt paraların kaplanmasında kullanılan bir maden. Türkiye'de de oldukça fazla çıkartılabiliyor ve bu çıkartılan madenin %95'i ve belki de daha fazlası cam ve seramik sanayinde ham madde olarak kullanılıyor. Temel olarak kaolin kili dışarıdan çok fazla müdahale edilmesine gerek kalmayan doğal bir üründür.
Evet. Tabii tarımda kullanılmasını biraz konuşalım. Herhalde o haliyle tarımda kullanılmıyor. Tarımda kullanımı ve kullanıldığı alanlar, özellikle tarımda hangi alanlarda kaolin kili kullanılıyor?
Şimdi tarımda tabii ki cam ve seramik sanayine giden bir ham maddeyi kullanamayız. Tarımda kullanılabilmesi için belirli kriterlerimiz olacak. Bunlar nelerdir? Şimdi madenin kendi yapısı dedik ve bunun içerisinde ağır elementler var ve bildiğimiz gibi bakanlıkça kurşun başta olmak üzere pek çok Materyalin bitkilerde kullanılmasında, tarımda kullanılması yasaktır. Bizim bunlardan arındırmamız gerekiyor bu ürünü. Son ürün olarak sunacaksak biz ilk önce ağır metallerden arındıracağız. Daha sonra hem kullandığımız alet ve ekipmanlardaki devamlılığı sağlayabilmemiz için hem de bitki stomalarını kapatmamız için tanecik çapını 2-4 mikrona kadar düşürmemiz gerekiyor ki bizim Ormix Plus ürünlerimiz bu değerdedir. Türkiye'de de bunu yapabilen tek firmayız diyebilirim.
Evet. Tabii burada şunu da söylemek istiyorum. Özellikle piyasada kalitesiz ve niteliksiz ürünlerden dolayı aslında çiftçinin yaşadığı en büyük problemlerin başında tarallar dediğimiz makinelerin veya sırt pompaların tıkanması geliyor.
Hı hı. Evet. Tıkanma.
Burada önemli olan bu mikron mudur? Yani bu mikron çapı mıdır buradaki ana etken?
Evet, mikron çapı doğrudan etkili. Hem çok önemli. Çünkü mutfakta kullandığımız beyaz un ortalama 10 mikrondur. Bizim ürün onun 5'te veya 2,5'ta biri diyebiliriz. 2 ve 4 mikron olduğu için. Tıkanma konusunda en önemli etmen bu. Bir de ilk başta söylediğim ağır metallerden arındırmazsanız çökme olayı daha fazla olacak. Çünkü siz homojen olarak suyun içerisinde yayamazsanız bu ürünü dibe doğru gidecek. 3-5 dakika sonra beton gibi orada kalacak. Siz sadece su vermiş olacaksınız bitkiye. Kaolin kullandığınız o materyal taralın ya da deponun dibinde birikmiş olacak.
Peki sizde detaylandıracağımız konular var ama Mehmet Bey'e bir mikrofonu uzatalım.
Hı hı. Tabii.
Abi yayına hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yüksek Ziraat Mühendisi Mehmet abi. Önce seni bir tanıyalım. Biz genelde bizim programlar resmi olmuyor. Hep böyle abi diyoruz. Bilmiyorum, <laughs> kusura da bakmayın.
Hiç sakıncası yok. Hiç sakıncası yok.
Sizi bir tanımak isteriz. Ondan sonra da bu kaolin kiliyle tanışma hikayenizi. Şimdi biz büroda da ziyaret ettik Mehmet Bey'i. Orada da farklı bir ürün deniyor. Yani gerçekten daha az girdiyle daha fazla verim nasıl alabiliriz? Tarımda bu dönüşümde işte mevsimler değişiyor, topraklar değişiyor. Neler yapabiliriz, yeni neler üretebiliriz? Bunun gayretinde bir çiftçimiz, meslek büyüğümüz. Söz sizde, önce sizi bir tanıyalım, ondan sonra tanışma hikayenizi alalım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Biraz mikrofonu yakın tutarsan. Evet.
Tabii öncelikle hoş geldiniz Erzin'imize.
Hoş bulduk.
Erzin, Hatay iline bağlı ve narenciye potansiyeli çok çok yüksek olan bir ilçemiz. Yıllık yaklaşık 700 bin ton civarında bir üretimi vardır. Çok fazla bilinmez bizim buranın ismi ama Türkiye'nin gizli tarım kahramanlarından bir ilçedir. Ben ziraat mühendisiyim. Ziraat yüksek mühendisiyim. Çukurova Üniversitesi mezunuyum. Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde belli bir dönem master ve araştırma görevliliği falan da yaptım ama esas yıllardır, 100 yıldır, 4 nesildir üretim yaptığımız şey her türlü narenciye üretimi. Narenciye üretimi yaparken malumunuz son yıllarda girdiler çok arttı. Doğa şartları tamamen değişti. Girdilerin yanında mücadele ettiğimiz en büyük etmen doğa şartları.
Sıcak, soğuk, susuzluk bunlarla mücadele içerisindeyiz.
Ani hava değişimleri de ciddi etkiliyor.
Tabii aynı o şekilde, o şekilde.
Evet, evet. Evet.
Yani bir 4-5 yıldır Mayıs ayında öyle bir sıcak yaşıyoruz ki düşünün 39-40 derece sıcaklık, %15 nem ve rüzgar, ağaçlara fön tutuyorsunuz. Ağaçlar sağlam ama meyvelerin hepsi dökülüyor. Siz bir yıl uğraşın, onu tekrar karşılayamazsınız. Gelelim kaolin kili ile yollarımızın çakışmasına. Bunun içerisinde biz sürekli arayış içerisindeyiz. Neyi nasıl sağlıklı yaparız diye. Bu iş içerisinde de en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de özellikle erkenci mandalin çeşitlerimizde. Erkenci mandalin çeşitleri nelerdir? Çok tabii isimleri var ama Eylül ayından sonra piyasaya çıkan mandalin çeşitleri daha çok yeşil olarak toplanır ama içi olgunlaşmıştır. Bunlar erken olgunlaştığı için Temmuz, Ağustos sıcaklarından çok büyük zarar görür. Zarar gördüğü için de güneş yanıkları meyveleri ıskartaya yayılmasına sebep olur. Biz bundan dolayı sıkıntımız olduğu için bu arayış içerisinde kaolin kili ile dediğim gibi yolumuz kesişti. Ege Organik'le de bu şekilde sosyal medya ve arkadaşlar aracılığıyla tanıştık. Sahipleriyle görüştük. Ürünleri inceledik ve piyasaya göre ürün kalitesinin çok çok iyi olduğunu kendi deneyimle tespit ettim. Sonra örnek bir parça gönderdiler. Denemeyi yaptım, baktım fena değil. Gönderdikleri ürünler içerisinde topladıktan sonra bizim için riskli olan aylar Temmuz, Ağustos olduğu için Temmuz 13'ten itibaren birazdan göreceğiniz bahçelere uygulamayı yaptık.
Yani güneş yanığına karşı oldu. Evet, evet.
Güneş yanığına karşı. Evet, bizim güneş yanığına karşı esas bir numaralı şeyimiz, kullanma amacımız meyvelerin güneşten
Korunması.
korumaktı.
Hı hı.
Ama bunun yanında biz de fark ettik ki tali şeyleri de var bunların, faydaları da var. Yani dedim ya, susuzla mücadele ediyoruz. Ağaçların susamasını belli bir öncede miktarda yavaşlattı. Biraz da o tabii bunlar hepsi gözlem. Daha yıl geçmedi için üzerinden tam yapamadık. Akdeniz meyve sineği büyük sorundur. Akdeniz meyve sineği için ilaçlama sayımız en azından azaldı.
Evet.
Bunu gözlemleyebiliyorum.
Yani birçok aslında üründe bize gelen de tepkiler bu şekilde zararlı ve hastalıklarla mücadelede yardımcı olan bir ürün olarak, evet.
Evet, direkt değil indirekt. O da şu şekilde biliyorsunuz bu mevsimlerde bizim buralar çok nemlidir.
İndirekt, evet.
Az önce size söylediniz, serin bir yere geldik diye rüzgar alıyor falan ama nem olduğu zaman bitkilerdeki bakteri, mantar ve Böcek faaliyeti, insektisit faaliyetleri artar. Ama kaolin ve toz uygulaması bir bakıma bunların nemini birazcık ortamdan kaldırarak, bitkileri koruyarak bir film tabakası gibi bir şey oluşturuyor. Bu da bize dediğim gibi direkt değil ama indirekt olarak bize evet, faydası oluyor.
Yardımcı ürün zaten, evet.
Ama gözlemim güneş yanığına karşı şu ana kadar bazı yıllar %35'lere kadar ulaşan güneş yanıklığı görüntüsü şu an sanırım %5'lerde. Bu evet, ama tabii bu gözlem tam görüntüsünü bunun sonuçlarını hasat zamanı göreceğiz.
Çok ciddi bir rakam ama. Gelecek sene mi? Hasatta.
Ama değişik gruplarda yaptığım gözlemlerde meyvesini içerisinde saklayan, yani dalın altında saklayanlarda başarı çok daha yüksek ama bazı ürünler var ki, çeşitlerimiz var ki meyvenin dış yüzeyinde de çok fazla ağacın dış yüzeyinde çok fazla meyveler vardır. Onlarda tabii %5'lerde falan yine yanıklık var. Bu da tolere edilebilir bir rakam.
Evet. Biraz da bölgeyi konuşalım Mehmet Bey. Tabii bölge Erzin'e biz çok geldik daha önce, çok gittik. Özellikle zeytin, narenciye grubu ama narenciyedeki üretim kapasitesini gerçekten birçok insan bilmiyor. Mesela Mersin'in üretiminin kapasitesini bilmediği gibi bu bölgede biraz daha aslında tarımsal üretimi, ürün çeşitleri çok anlatılamamış.
Evet.
Bölgedeki tarımla ilgili biraz konuşalım.
Olur.
Narenciyenin dışında bir şeyler var mı? Ana yapım narenciye mi?
Şimdi şöyle, ana ürünümüz bizim narenciye.
Evet.
Erzin'de yaklaşık 170 bin dekar tarım yapılabilir arazi var. Bu zorlamalarla 180-200 bine kadar çıkar. Ama bunun yaklaşık %90'ı sadece narenciyedir.
Evet.
Narenciye içerisindeki ağırlık da mandalin çeşitleridir. Mandalinlerde de erkenci mandalinler. Bizim buraların özelliği bu. Mandalin ve narenciyenin yanında zeytin var. Herkesin bir şekilde yetiştirdiği, fazlasını da satabildiği ürünlerimiz onlar var. Muz seraları gelmeye başladı. Denize yakın yerlerde sebzecilik biraz vardır. Diğer il sınırları içerisinde tarla tarımı, yer fıstığı var. Zaman zaman yapılan badem,
Ceviz.
kayısı, şeftali bunlar da var. Ama şöyle, Erzin'in bir özelliği tam geçiş yeridir. Hem sıcak hem soğuk tüm meyveler burada yetişir. Yani bizim kendi bahçemizde sayısını saysam 50 civarında ürün yetiştirebiliyoruz. Yani tropik, subtropik, hatta karasal iklim meyvelerini burada çok rahatça yetiştirebiliyoruz.
Evet. Peki bölgedeki özellikle narenciye grubunda tabii siz yıllardır da mesleğin içindesiniz. En büyük zararlı ve hastalık problemleri neler? Nelerle biraz çiftçi? Çünkü çiftçinin en büyük giderleri onlarla mücadele.
Tabii. Bunlarla mücadele. Bir kere bizim pas adı altında yaptığımız çeşitli akarların, kırmızı örümceklerin sebep olduğu Fumajine sebep olduğu hastalıklar var. Mantari hastalıklar var. Galeri güvesi var. Akdeniz meyve sineği var. Akdeniz meyve sineği ve diğer hastalıklarda bizim bir şansımız diğer narenciye yetiştirilen yerlere göre burada polikültür çok fazla yapılmadığı için ilaçlama sayımız nispeten diğer bölgelere göre daha azdır.
Daha az. Evet.
Yani bu da bize kimyasalları mümkün olduğu kadar daha az kullandığımızdan dolayı ürünlerimizin belki de bir tercih sebebi olabilir. Bakın bu kaolin uygulaması da dediğim gibi geçen sene 4 civarında Akdeniz meyve sineği için kısmi dal uygulaması yapmıştık. Bu sene daha 2 tane yaptık. O da ne olur ne olmaz diye kendimizi garanti altına almak için yapıyoruz.
Evet. Aslında bu da üreticinin otomatikmen iki defa ilaç atmak demek ciddi bir rakam, maliyetini düşürüyor.
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Bizim için en ufak bir tasarruf bile girdinin azalması demektir.
Evet. Peki Mehmet Bey, teşekkür ediyorum. Başka ilave edeceğiniz bir şey varsa alalım.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. İnşallah bu ürüne de inandığım bir ürün olduğu için söylüyorum. Ticari amacın dışında daha da yaygınlaşır diye umut ediyorum.
Peki bir de son şey sorayım. Narenciyenin dışında başka denemeler yaptınız mı ürünle ilgili? Onları da rica edelim.
Yaptım, yaptım. Zeytin de yaptım.
Hı hı.
Narenciyenin kendi içerisindeki çeşitler de yaptım. Mesela çoğunun bilmediği şadok ağaç kavunu, pumelo. Ondaki başarı çok daha iyi. Yani onlar çok iri meyveler olduğu için yani olgunlaştığında 2,5 kilograma kadar çıkar. Yüzey alanı çok geniş ve dolayısıyla güneşten etkilenmesi çok daha fazla. Ondaki başarı iyi. Buradaki bizim kendi yiyeceğimiz için yaptığımız hünnap, ceviz, bak aklıma gelen nar, bunları da yaptık. Onlar da hepsi sonuç fena değil, iyi.
Evet.
Hünnap da özellikle.
Evet.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet Onur Bey.
Buyurun hocam.
Tabii Mehmet Bey'in şöyle bir özelliği var dostlar. Mehmet abi burası bir nasıl söyler, tarım okulu gibi birçok üründe birçok farklı denemeler yapıyor. Aslında Türkiye'de böyle yerlerin çok olması lazım. Böyle insanların çok olması lazım. Çünkü bizim çiftçimizin her zaman ben sektörde söylüyorum aklı gözündedir. Görmesi lazım. Yani denemesi lazım ama bilinçli şekilde denemesi lazım. Bu da önemli bir konu. Evet Onur Bey, biraz da şey konuşalım. Tabii kullanıldığı alanları işte bizim bahçe grubumuzda, tarla grubumuzda her alanda kullanılıyor mu kaolin kili? Bir de ortalama kullanım oranları neler?
Tabii şimdi üreticilerimiz bizi aradığında zaten önce sosyal medyada ya da Köy TV'de reklamlarda zeytini görüyor. Ben de zeytin var diye arıyor. Tam kapatacakken ya şunda da kullanabilir miyiz, bunda da kullanabilir miyiz sorusu çok oluyor. Her türlü meyve ve sebzede kullanabilirsiniz. Hatta mobilyalık ağaç üretiminde dahi kullanmada sıkıntı yok. Doğal bir ürün olduğu için Herhangi bir yan etkisi olma durumu yok. Bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız. Dozaj olarak da sebzelerde minimum rakamı veriyoruz. 1,5'tur yüzde ama 2 idealidir. Meyve ağaçlarında da minimum 2'dir. Bazı üreticilerimiz bunu bir tık yükseltebiliyor. Kendi aslında şöyle, akılda kaolinin beyaza boyama fikri kaldığı için gözüyle o beyazlığı yakalamak için dozajı arttırıyorlar. Fazla dozajda da bir sıkıntı yaşamazlar ama bizim önerdiğimiz idealimiz 2'dir.
Evet. Bir de sizde iki tane ürün var. İsterseniz o ürünleri biraz anlatalım ürünler.
Evet.
Bir L, bir de F var.
F.
Evet.
Bu ürünler bitkinin dönemsel ihtiyaçlarına göre aslında ayrılmıştır. L Plus dediğimiz ürünümüz içinde bulunduğumuz yaz döneminde daha çok tercih ediliyor.
Güneş yanıklarına karşı mücadele.
Güneşe karşı özellikle 6-8 dereceye kadar bitkiyi serin tutması aslında çok önemli. Az önce Mehmet Bey'in söylediği su toleransıyla ilgili bir cümle vardı. Susuzluk birazcık arttı. Aslında bitki kendini serin hissettiği için su imkanı çok fazla olmayan bölgelerde de susuzluk toleransında bu sayede L Plus'la oldukça avantaj sağlayabiliyoruz. Üreticilerimizin de zaten hem işlemden hem de bazı bölgelerde su maliyetinden de feragat etmesine yardımcı oluyor bu ürün. Tabii ki kaplama yaptığı için iki ürünün de ortak özelliğidir bu. Bitki yüzeyine kaplama yaptığı için ve nemi ittiği için hem mantari hastalık oluşumunda mücadelede destek sağlayan bir ürün, hem de uçucu konukçuların özellikle bu dönem meyve sineğinde uçucu konukçuların bitki yüzeyinde barınması, yumurta bırakması ya da meyvemize zarar vermesini engeller. Tabii iki ürün arasında en büyük fark L Plus'ın yazın daha çok tercih edilip daha fazla serinlik sağlaması ve içerisinde potasyum ve kalsiyum olması. Bu da hasata yaklaşan dönemlerde yine siz gübre atarken bu besleme döneminde size destek sağlıyor.
Evet.
F Plus'ın içerisinde de temelde kükürt ve demir vardır. Fungal hastalıklarla mücadelede iyi bir yardımcıdır ve iz elementlerden eser miktarda var. Bunlar bor, çinko, mangan, magnezyum gibi. Bunlar da bahar döneminde kullandığınızda filizlenmeye, çiçeklenmeye siz zaten gübre verirken bizim üründe beraber kullandığınızda bu besleme alışkanlıklarında destek sağlıyor.
Evet. Şimdi şunu ifade edelim. Kaolin kili bir destek ürünü. Yani bir gübre değil, bir ilaç değil. Onu çiftçilerimize biz buradan da iletelim. İşin doğrusu hakikati neyse onu söyleyelim. Bir de tabii burada şöyle bir şey var. Bordo bulamacı diye, bilmiyorum abim bana kızar mı, bir bela var tarımda başımızda. 1900 yıllarda Bordo'da adam çıkarmış.
Maalesef.
Dünyada Avrupa'da yasaklanmış. Ama biz hala birileri para kazansın diye Yani hala bunun, hatta adam şunu diyor, ağacı çok güzel boyadım diyor. Gübreye mübreye bir şey gerek yok. İşte tam böyle o gözleri mözleri de seneye tutacak olan tomurcukları da her şeyi de öldürüyor. Zannediyor ki ben bu işi başardım. Böyle bir bordo bulamacı diye bir ürün de var. Ben kesinlikle yani birçok hocalarımla da bunu ekranda da konuşuyorum.
Maalesef.
Bu ürün artık Türkiye'de kullanılmaması lazım. Benim fikrim bu. Tabii ben ziraat mühendisi değilim ama birçok hocamı da dinledim. Hiç aksini söyleyen hocam da olmadı. Şimdi kaolin kili bordo bulamacının yaptığı işi yapar mı, muadili midir? Bu soruyla bitirelim.
F Plus muadildir diye net bir cümle kurabilirim.
Aynı işi yapıyor.
Aynı işi yapar. Hem de çok daha fazlasını yapar. Şöyle bordo bulamacının içerisinde bildiğiniz gibi ağır bir bakır vardır.
Ağır bakır.
Siz bakırla uygulama yaptığınız zaman sadece bitki yüzeyinde değil toprakta da var olan tüm canlılığı öldürmüş olursunuz ağır bakırla. Fakat kaolin kili doğal bir ürün olduğu için Ormix Plus F ile yaptığınız uygulamada faydalı bakterilerin bizim ağaç gövdesinde veya toprakta çalışması gereken, çalışmasını istediğimiz ve toprak devamlılığını da sağlaması için yaratılmış olan bakterilerin ortadan kaldırılmasının önüne geçmiş oluyorsunuz. En büyük avantajı bu. Açık yaraların hızlı kapanmasında içerisindeki bu eser miktardaki iz elementler mobil oldukları için, yani madenin kendisinde olduğu için, biz dışarıdan eklemediğimiz için bitki doğrudan kullanabilir. Aktif haldedirler. Hızlı bir şekilde bitki bünyesinde çalışır. O yüzden açık yaraların iyileşmesinde de fayda görüyoruz. Şimdi bordoyu kullandığımız dönemler hasat sonrası, işte budama sonrasıdır. Bu dönemlerde F Plus uyguladığımızda artıya da geçmiş oluyoruz. Hatta hasat sonrası kışa doğru yapıldığında pek çok bölgede üreticilerimizin kendi gözlemidir bu. Ani hava soğukluklarında 2-3 dereceye kadar bitkinin o soğukluk direncini de arttırdığı gözlenmiştir. Böyle de bir fayda varsa neden biz doğrudan hem ağacımızı hem toprağımızı zehirleyelim diyorum.
Evet. Peki teşekkür ediyorum. Mehmet Bey teşekkür ediyoruz. Onur Hocam teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, bu bölümün de sonuna geldik. Dediğimiz gibi Ege Ekin Organik sponsorluğundaki Ormix Plus Kaolin Kili'nin tarımda kullanıldığı alanları anlatmaya devam ediyoruz. Bağda anlatmıştık. Bugün Narenciye grubunda anlattık. İnşallah yine farklı ürünlerde bir dediğim gibi 4-5 bölüm çekeceğiz. Anlatacağız. Şimdi bu projede bizim yer alma nedenimiz şu. Daha önce bizim diğer arkadaşlar da bu firmayla çekimler yaptı. Bize de çok soran dostlar var. Bir de sektörde bazı şeyler böyle çok şarlatanları çıkıyor. İşte bu kaolin kili de böyle her şey derde deva, şey, mucize bir şey gibi anlatılmaya çalışıyor. Öyle bir şey de yok. Yani bu ürünün ne olduğunu, yani doğrusunu hocalarla, çiftçilerimizle, şimdi kıymetli hocalarımız var burada. İki tane ziraat mühendisimiz var. Mehmet abi yüksek ziraat mühendisi. Bunlarla anlatmak bu projedeki benim yer alma nedenim bu. Bir, kaolin kilin gerçekte nedir?
İki, tarımda kullanıldığı alanlar, çiftçiye sağladığı faydalar ve doğru kaolin kili. Bu işi de maalesef saha sektörde birçok şarlatanı da var. Burada alıyorken dikkat etmeniz lazım. Birçok bize gelen daha öncelerinde çiftçi şikayet ediyor. Bütün makine tıkandı. Adam zaten anasını dinliği alıyor. Onu tekrar bir noktaya getirene kadar. Dolayısıyla çiftçimizin doğru ürüne ulaşması. Özellikle güneş yanığında ciddi manada bir katkısı olduğunu burada da ifade ettik. İnşallah bundan sonraki programlarda da seri olarak bunları sizler için anlatmaya çalışacağız. Hatay'dan, Erzin'den bütün dostlara teşekkür ediyoruz. Mehmet abi hem gönlüne sağlık, güzel bizi burada karşıladı. Serin yerde oturuyoruz. Dışarısı biraz nemli sıcak ama bizim için güzel oldu. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Köy TV'den Köyde Hayatlar.